Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes AŞIK. Dostlar, söz verdiğimiz gibi yeni bir model sipariş edecektik. En son videoda böyle bir söz vermiştim. Ee, yeni modelimi sipariş ettim, yapımına başladım. Uzun bir video çekmek yerine kısa kısa kesitler halinde videolar çektim. Şimdi hep birlikte o videolara göz atalım. Gördüğünüz gibi ilk öncelikle gövdenin bir yan kısmından başlıyorum. Sonrasında gövdenin tamamını birleştiriyorum. Ardından yükseliş dümenim ve ana kanadımı plandaki şekliyle toparlıyorum. Ardından arka kanatçığımı yapıyorum ve ardından toplanmış hali karşınızda. Dostlar, şimdi uçaklardan yana üçüncü modeldeyiz. Pek yüzümüz gülmedi. Yani şöyle kumandalı uçaklardan bahsetmiyorum. Lastik motorlu modellerden bahsediyorum. İlk modelimiz buydu. Hediye ettik. Bu uçağın uçmaması bizle alakalı bir durum değildi. Fakat ikinci uçağımızı sipariş ettik. Bu uçağın uçmaması tamamen bizle alakalıydı. Eksik parçalar kullanmıştık. Ve bunun açıklamasını bir önceki videoda yaptım. Ee, ve dedim ki bu uçak uçmadı. En azından yeni bir model alalım. Yeni modeli eksiksiz toplayalım. Ve e, bakalım uçup uçmayacağını görelim. O modelimiz az önce izlediğiniz gibi o aşamalardan geçip bitti. Modelimiz bu. Ee, ismini okuyabiliyorsunuzdur. Fakat ben çok geç fark ettim. Bunun arkasında aslında fırlatmayın diyor <laughs> vesaire ve ben bunları çok geç fark ettim. Hatta bir, hatta yorum olarak bir arkadaşım bana e, bunu esprili bir şekilde yanlış olduğunu, yani fırlatmamam gerektiğini açıklamış, sağ olsun. O bana yardımcı olmak istedi bazı konularda. Uçağımızın, uçağımızın şu an kaplaması da bitti. Yani son hali şu şekilde. İnşallah bu güzel bir şekilde uçacak. Gayet de güzel bir şekilde dengeli, her türlü hizayı alıp kesinlikle yamulma vesaire olmadı. Ee, tamamen nizami bir şekilde topladım. Uçak aslında gayet güzel. Camına kadar koydum. Ee, hiçbir şekilde bir eksiği yok. Eksik hiçbir parça artmadı. E, hatta o videoyu da getireyim. Böyle masayı çekiyorum böyle. Masada hiçbir parça kalmadı gibisinden. Videoda da gördüğünüz gibi e, hiç hiçbir parçayı arttırmadım. Nerede ne kullanılması gerekiyorsa kullandım. E, biraz sadece çıtalardan arttı. İnşallah bunun yakın zamanda bir kullanım videosunu çekeceğim. Uçacağını ümit ediyorum. Yani artık uçmazsa e, bu ne derler ona, hatamız olacak herhalde. Biraz kendimi geliştirmeliyim diyebileceğim. Ama en azından e, bunu görmem lazım. Bunu görebilmek için bu uçağı deneyeceğiz.
İnşallah uçacağını ümit ediyorum. Uçuş videosunu da birkaç gün içinde kanalımda bulabilirsiniz. Ee, bugünlük eklemek istediklerim bu kadar. Ee, uçağımız da bu şekildeydi. Yapımını tamamladım. Yapımını sizlerle paylaşmak istedim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Ee, çok yakında kullanım videosuyla karşınızda olacağım. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.